Zühre Seyit sayesinde alevlerin arasından kurtuldu. Seyit ve ailesi ellerindeki her şeyi kaybedince Karakayaları kendileri düşman bellemişler. Haliyle Zühre de olanlardan kendini sorumlu tutacaktır. Ama Seyit Zühre'yi alıp uzaklara gitme planı yapmaya başladı bile. Karakayalardan kaçmak kolay olmayacak ama malum Zekkar'ın öfkesi çıkar karşılarına.
Selin Şekerci'nin olduğu her projeye ben varım. Dizi de gerçekten gayet mükemmel bir dizi. Uzun zamandır beni ekran başına kilitleyen tek dizi diyebilirim. Reklamın bitmesini bekliyorum.
Ürgüp'ün güzellikleriyle dolu, zorla evlendirilmek isteyen bir kız ve imkansız bir aşk hikayesi. Hayır, daha başka ne arıyorsunuz bir dizide? O zaman buyurun, buyurun hadi. Devam ediyor, izleyelim.
Seyit Zühre'yi alıp uzaklara kaçmayı planlıyor ama Karakayalardan da öyle kurtulmak kolay değil bence.
Valla ben izliyorum, etkileyici yani. Şu an merak ediyorum neler olacak diye. Siz de izleyin arkadaşlar.